Braking Point kariyerimizin hikaye modunun 8. bölümünden herkese merhaba. Bugün Bahreyn Grand Prix'sindeyiz.
Look, I'm losing grip.
Understood. Can you box next lap, Casper? Box next lap.
No, I need to come in now. It's quite bad.
We've got Aiden coming in now. Just hold out one more lap, please, Casper.
Isn't he a lap down?
Yes, he's on a different strategy, though.
Haven't I got priority?
He's boxing now. Please hold off, Casper.
Fine. No. I'm all over the place here. I'm coming in now. Must have been pretty urgent for Aiden, huh?
Please be patient, Casper.
There goes another place. And another. Okay, let's go, let's go.
Okay, that wasn't ideal. Let's see if you can get a few places back, please, Casper.
Yeah, I'm on it.
Evet arkadaşlar, bugün de Bahreyn'de bir pit stop krizi yaşadık. Aiden Jackson'ı bizim önümüzden pite aldılar. Takım talimatını çiğneyerek pit stop'a geldi. Casper Akkerman, yani biz şimdi görevimizi başarmak için çalışacağız. Kaybettiğimiz pozisyonları geri almamız isteniyor. Şimdi start finish düzlüğüne çıktık.
Son 4 tur. Fernando Alonso ve Ricciardo var önümüzde.
The gap to the car behind is 6.1 seconds.
Latifi'ye tur bindirdik. Alonso'ya yaklaşıyoruz iyice. İçeriden bir bakış attık ama yine de gerekli boşluğu bulamadık. Şimdi iyi bir çekiş yakaladık Alonso'ya karşı. İyi kapattı önümüzü. Küçük bir temas. Ama herhangi bir hasarımız yok. Şimdi hızla yaklaşıyoruz Fernando Alonso'ya. Alpine'i zorlanmadan geçiyoruz. Düzlükte ve 10'unculuğa yükseldik.
Brilliant. Nice move.
Şimdi önümüzde Ricciardo ve Tsunoda var. Alpine'i zorlanmadan geçiyoruz.
We have 5 laps of fuel remaining. Okay, you're in the top 10.
Mavi bayraklar sallanıyor. Takım arkadaşımız Aiden Jackson için yol veriyor bize. 18. sırada kendisi şu an.
Şimdi start finish düzlüğüne çıkıyoruz. Önümüzde Ricciardo var. Sıkıştırmaya çalışıyoruz Ricciardo'yu. Şimdi geç bir frenaj. İçeriden giriyoruz. Çok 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 temiz bir şekilde Ricciardo'yu geride bıraktık. Şimdi Tsunoda var önümüzde. Hatamızın tekrarını seyrediyoruz Ricciardo'ya karşı. Start finish düzlüğünün sonunda güzel bir şekilde geride bıraktık. Şimdi Tsunoda çok ağır kaldı ve onu da içeriden bir atak yaparak geride bırakıyoruz. 8.liği alıyoruz. Görevimizi adım adım başarmaya doğru ilerliyoruz.
Our gap to the car in front is 1.8 seconds.
Şimdi önümüzde Ocon var. Diğer Alpine sürücüsü.
There's 3 laps of fuel remaining.
13. tura girdik. Ocon'u takibimizi sürdürüyoruz. 8. sıradayız. Şimdi biraz daha yaklaştık Alpine sürücüsüne. Çok yakınız Ocon'a. Start finish düzlüğüne kalmadan geçebiliriz. Şimdi daha iyi bir çekiş kuvvetiyle geliyoruz. Son viraja doğru zorlanmadan geride bırakıyoruz Esteban Ocon'u.
Good. Good job. Nice overtake.
Hatamızın tekrarını seyrediyoruz Alpine'e karşı.
Güzel bir, temiz bir şekilde geride bıraktık.
This is your final lap, final lap of the race.
Şimdi DRS ile geldi. Düzlük sonunda önümüze geçti ama fırsat vermiyoruz Ocon'a. Geç frenajla yerimizi korumayı başardık. 7. sıradayız. Son turdayız artık.
There's only one lap of fuel remaining.
Perez'e de yaklaştık ama tur sayısı yetmiyor Perez'i geçmek için. Bir arkadan kayma yaşıyoruz. Ve damalı bayrağa doğru ilerledik. Görevi başarıyla yerine getiriyoruz.
That's the end of the race.
Interesting little encounter between Ackermann and Jackson in the pit lane.
Braking Point kariyerimizin hikaye modunun 8.
And might that cause more friction behind the scenes?
bölümünü de böylece geride bırakmış oluyoruz.
Ackermann sounded pretty angry on the radio, didn't he? Told to box the neck. Anyway, that's not the decision. Is he bringing his personal?
Bir sonraki Braking Point
He could be.
They denied each other a significant number of points last season, and if today's anything to go by, those issues look like continuing.
bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
So after a magnificent race, we can see the drivers making their way to the podium. Once again, it's the Silver Arrows who take top spot, a well-earned victory for Mercedes.
I just don't get it, Zoe. He gets to pit ahead of me, and they give his car the only new power unit last season. And he gets to go out behind me in qualifying. <sighs> This kid is a new #1 driver.
I don't believe that to be true.
But then why does he get paid more?
You're still upset about that.
No. But I don't know, maybe. I just wish I never found out.
It's not the money, though, is it?
I'm old.
You're not old.
Not this again. I am old. For a driver, I'm old.
Come on, this is your last season. You said you'd make it count.
Shh. I still need to tell them.
When will you?
Soon.
Okay. Well, in the meantime, forget about Jackson.
Okay.
And stop playing the him. It doesn't suit you.
All right. Okay.
It's San, remember? Everyone's going to be rooting for you. Be the guy I love. And hey,
What?
be the guy I love.
You know, that's cute. Did you come up with that yourself?
I'm a natural-born charmer.
Hmm. Yeah. Verstappen's got nothing on me.
You had to ruin it.